Bak dayıcığım, ben sana diyorum ki huzur evine gidek. Hem sen yaşlanmışsın.
Yok evladım, ben burada iyiyim evladım. Allah burada iyiyim, beni sen yapmayın evladım. Evladım. Ben
Hayır yapacağım. Sen artık yaşlandın ve artık huzur evine gitme vaktin geldi. En iyisi de bu zaten. Bunu yapmam gerek. Üzgünüm. Gitmeliyiz. Ha ha ha. Tuzağıma düştün yine.
Aa, evladım yapma. Oo.
Arkadaşlarımı çağıracağım. Sen kimsin? Ananı bellerim yapma. Öyle mi? Aa! Artık kaçmalıyım yoksa bunlar neyse. Çok kolaydı, Maraş dondurması gibi ya.
Evet ya. Olur olur ya, ben seni sikim, neden geldin buraya Bay Tuvalet?
Olamaz.
Tuzağıma düşmeyecektin dede. Ve bunu sen hak ettin. Al seni buraya gömüyorum. Hadi bay bay. Ya sen kime gönderiyorsun lan? Doğru doğru konuş.
Evladım, ne kadar teşekkür etsem az evladım. Seni çok sev.
Oğlum sen kimsin lan, dedeni vuruyorsun lan? Abi yapma abi. Arkadaşımı çağır.
Nerede lan bu? Nereye kaçtı Allah Allah? Daha üç komşu elma yapmış bu hala yok ya. Yemin ederim sıkıldım ha. Aha buradayım sen lan hoş anın lan. Ha selamun aleyküm, ben geri döndüm. Lan sen nasıl döndün, ben seni görmüştüm. Selamun aleyküm. Ben geldim. Bunu sen istedin. Hayırdır kardeş, bir şey.
Ne oldu lan, korktun mu? Gel bakayım, gel gel, sana bir şey daha yedireceğim. Al bakayım bunu. Evet, adam ol böyle. Aa, abi yapma. Sana ne lan, yaparım işte. Hop, sıradaki kim? Rahat bırak lan arkadaşımı, it. Aa, aa, vurma abi, vurma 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 vurma. Abi ben kaçıyorum abi. Bana vurma bir daha. Öf, yeter be. Yeter lan yeter. Aa bak, nah nah nah. Nah gelirsin buraya. Şimdi ben senin peşinden geliyorum. Seni sikmeye geliyorum. Oo, dostlar yürüyün yürüyün. Etap 2. Oh abi başım. Oh. Oh. Hop dostuz be. Dostuz.
Aha, tekrardan güçlenip bu şehre geldim. O amcayı artık öldüreceğim. Ve orada. Gel bakalım buraya.
Ananı satayım, buna ne olmuş? Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun lan ihtiyar?
Allah'ım sana yardım etsin, yoksa beni sik.
Aha, korkak kaçtı. Artık bu şehirde en güçlüsü benim. Ha ha ha.
Sen bizim amcamızı...
Allah'ını seversen. Allah sen de bu işini, gözün kör olsun. Ha ha ha.
Beni ondan korkutacaksın.
Oğlum bunun niye bir şey olmuyor be? Ben beni sikecekmiş gibi niye bakıyorsun?
Onu sen istedin. Al lan bunu.
Ya gözünü seveyim, dur yapma. Tamam dayı, bir daha yapmayacağım. Bırak peşimi. Ah, ondan kurtuldum.
Kurtulamıyorum ben varım.
Ya dayılar tamam, bir daha yapmayacağım. Gidin lan gidin. Oh, gittiler sonunda. Kaçayım ben de.
Nereye kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Olamaz. Onu elimizden kaçırdık.
Ben yine de onu bulmaya gidiyorum, gel.
Birileri beni çağırmış, hayırlar ola.
Şimdi sen mi geldin? Al lan bunu.
Oo abi yapmayacağım, tamam yapma, gözünü sevdim.
Hoş bunu köpek. Neyse ya, gideyim de biraz lahmacun yiyeyim.
Nereye gidiyor lan köpek? Al bunu.
Abi diğerleri gitti, şimdi sen mi geldin? Yapma, gözüm zaten kör oldu.
Kaçma lan köpek. Oğlum 2 saat beni bulamadım ya. Neyse gideyim. Amca şu ilaç etmedi, o herifi bulamadım.
Koşmaktan nefesim kesildi. Allah! Selamünaleyküm amca. Ben seninle barışmaya geldim. Yaptıklarım için özür dilerim amca.
Şimdi mi akıllandı lan it?
Amca doğru diyorsun, yaptıklarım için kusura bakma.
Bu kusur değil lan, ayıp lan bu, ayıp ayıp.
Amca neyse ya, ben seninle barışmaya geldim. Kavga etmeye gelmedim.
Tamam o zaman barışalım.
Oh kafam. Ama neyse sorun yok. Merhaba abi. Ha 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 ha. Onu. Oh. Şimdi seni iyileştireceğim. Oh. Öl, öl, öl. Eyvallah kardeşim. Oh. Oh. Gel lan buraya. Oh, yanıyor. Oh. İska. Anın. Evet ben kaçayım. Merhaba. Biraz hasar aldım. O ne? Bir şeye yarıyor. Merhaba. <laughs> O ne? Benim reaktörümün tanına bak. <laughs> Şimdi eyvallah kardeşim. Ben de gideyim bari. Aa, yaralandım. Siktir. Evet gel gel. Şimdi abi Hugi çok güçlü olmuş. Evet ama onu indirebiliriz. Birlik olarak onu tek bir lokma yenebiliriz. El sıkışması hadi. El sıkışma.